Ödevlerini nasıl yapıyorsun sen böyle karanlıkta?
Mumla yapıyorum.
Zor oluyor mu?
Zor oluyor. İkinci sınıftan beri.
Peki ne istiyorsun sen? Elektriklerin gelmesini istiyor musun?
Evet.
Başka ne istiyorsun?
Mutlu olmamızı istiyorum. Ya.
Şeyda sen ne istiyorsun peki?
Ceyranımız açılsın istiyor. Derslerimizi yapamıyoruz. Mumla yapıyoruz. Zorlanıyoruz yaparken. Bir de elektriğimizin gelmesini istiyoruz. Kardeşim bak burada 10'a kadar say diyor. Say. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Diye.
Ya ben buradan sesimi duyuruyorum. Ne olursunuz ceyranım açılsın. Eşim cezaevinde, üç çocuğumla mağdurum. Çamaşırlarımı yıkayamıyorum. Elde yıkıyorum. Çocuklarımı sobada kaynayan suyla banyo yaptırıyorum. Yani durumum yok. Doğru düzgün eşyam yok. 3 yıldır karanlıktayım. Çok perişan durumum. Buradan her kişiye sesleniyorum. Ne olursunuz vicdanınız varsa yardımcı olun. Yalvarıyorum. Ya, üç çocuğumla karanlıkta duruyorum. Kimim kimsem yok. Korkuyoruz. Yani her sokaktan geçenler bize bir kötülük yapacak diye çoluk çocuk can korkumuz var. Kimse sahip çıkmıyor ama sağdan soldan gıda yardım alarak geçiniyoruz. Doğru düzgün durumumuz yok, eşyamız yok evimizde, karanlıkta duruyoruz. Ne olursunuz yardımcı olun.
Yandı mı lamban?
Yanmadı.
Yanmasını ister misin?
İsterim.
Konuş.
Elektrik geldiği zaman ne yapmak istersin en çok?
Elektrik geldiği zaman televizyon izlemek isterim. Ders yapmak isterim.
En son televizyon ne zaman izledin?
3 yıl önce.
Yavaş yavaş konuş, yavaş.